Aslanbey Konağı'ndayız. Aslanbey Konağı'na şu anda giriş yapıyoruz. Aynı zamanda butik otel. Bu konak Hacı Oğuz tarafından restore edilmiş iki bin on üç yılında. Çok güzel değil mi? Her yerde var mı bu mağaralardan?
Ya hocam hani her yerde yok da böyle eski kalan mağaralar.
Evet, Aslanbey Konağı'nın şu anda mağara dedi arkadaş ama ben mahzen mi desem ne desem? Ne amaçla kullanıyorlardı acaba burayı? Arkadaş bu ne ya? Ne kadar güzel. Ve ne kadar serin.
Aynen çok serin.
Sahiptir. Burası önceden han olarak kullanılıyordu.
E, Midyat İpek Yolu geçiş düzergahı üzerinde oluşumundan dolayı haliyle konaklamayı beraberinde getirmiştir. Yolcularımız bulunduğumuz katta yemek yerlerdi, dinlenirlerdi. Alt kata hayvanlarını barındırırlardı, bağlarlardı ve kişisel eşyalarını koyarlardı. iki bin yirmi bir yılında bu şekilde yılımıza uygun restore edilmiştir. E, bu şekilde bir mimari yapıya sahiptir. Bunu buradan gezebilirsiniz isterseniz.
Konaklama amacıyla kullanılıyor. Tamamen han.
Konaklama amaçlı, evet. Han olarak kullanılıyordu. İçindeki eşyalarımız Osmanlı döneminden, Selçuklu döneminden ve eskiden evlerde kullanılan eşyalar olarak sergileniyor burada.
Çok güzelmiş değil mi?
Hemen karşıda bir tahtımız var. İsterseniz size onu anlatayım.
Ne kadar serin içerisi.
Taşlarımızın özelliği yaz aylarında serin olması, kış aylarında sıcak olması aynı zamanda. Burada gülyan ağacından yapılmış tahtımız var. Biz bunları yaz aylarında damlarda kurardık. Üstünde uyurduk. Ee, evet. <laughs> Hala kullanılıyor ama e, tahtadan yapılmıyor. Demirden yapılıyor. Ayakları kırmızıya ve maviye boyanırdı akrepler ve yılanlar çıkmasın diye öylenirdi.
Gerçekten çok ilginç. Mavinin bu, bu özelliğini ben burada öğrendim, biliyor musun?
Doğrudur. Burada beşiklerimiz var, bebekler bunlar da uyutulurdu. Bunları bilirim.
altmış bir numaralı daireye giriş yapan Arife Hanım. <laughs> Kitle kitle. Sen, sen on kere kitlersin. <laughs>